Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde koronavirüs nedeniyle tedavi gören hastaların olduğu yoğun bakım servisinde yangın çıktı. Bir hastanın yatağında çıktığı öğrenilen yangın nedeniyle yoğun bakımı kısa sürede dumanlar kapladı. Yangına ilk müdahale hastane personeli tarafından yapıldı. Olay yerine gelen itfaiye ekiplerinin de müdahalesiyle yangın kontrol altına alındı. Yoğun bakımda bulunan on dört hasta hemen başka yoğun bakımlara sevk edildi. dokuz hasta ambulanslarla İnönü Üniversitesi Turgut Özal Tıp Merkezi'ne sevk edilirken beş hasta ise aynı hastanenin diğer yoğun bakım birimlerine alındı. Yangının başladığı odada bulunan bir yoğun bakım hastasında bir ve ikinci derece yanıklar oluştu. Diğer hastalar da kısmen dumandan etkilendi. Malatya Valisi Aydın Baruş ve Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan ve İl Sağlık Müdürü Recep Bentli de olay sonrası hastaneye gelerek yetkililerden bilgiler aldı.
Çok sesle müdahale ediyoruz. Sadece bir e, odadaki bir yatakta yanma oluyor.
Hastane dışında basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Vali Aydın Baruş, koroner yoğun bakım bölümünde bir hastanın yattığı odada yangın çıktığını belirterek bir hastanın hafif şekilde yaralandığını açıkladı.
Saat on dört kırk beş sıralarında Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde e, Covid hastalarının yoğun bakım tedavisi gördüğü koroner yoğun bakım bölümünde e, bir hastamızın yatmış olduğu odadaki yatakta e, başlayan bir yangın olayı meydana geliyor. E, arkadaşlarımız incelemelerini sürdürüyorlar. Tahminimiz yataktaki elektrikli olması nedeniyle yatağın e, kısa devre yapmış olabileceği ihtimali üzerinde duruluyor. E, yatakta başlayan yangın neticesinde e, içeriye, odaya ve o bölüme e, yoğun bir duman yayılıyor. E, bu bölümde toplam on dört Covid hastamız tedavi görüyor, yoğun bakım tedavisi görüyor. E, yangının meydana geldiği yatakta yatan hastamızın kol, bacak ve karın bölgesinde birinci ve ikinci derece yanıklar mevcut. Ancak şu andaki durumu iyi. E, burada yatan, bu bölümde yatan diğer hastalarımızda herhangi bir problem olmadı. E, yani diğer odalarda herhangi bir hasar yok. Sadece o yangının çıktığı odadaki e, yatakta E, meydana gelen bir e, hasar var. E, olayın meydana geldiği, e, yangın olayın meydana geldiği e, bölümün hemen yakınındaymış. Çok acil bir müdahale yapılmış. Çünkü acil müdahale olmasaydı zaten e, yangın olayının e, meydana geldiği yatakta yatan hastamız da çok da ciddi e, sağlık yönünden sıkıntıya girebilirdi.
Hastalardan dokuzunun Turgut Özal Tıp Merkezi'ne sevk edildiğini de belirten Vali Baruş, hastaların sağlık durumları hakkında bilgiler verdi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldığı bildirildi.
Hastalarımızdan dokuzu, on dört hastamızdan dokuzu Turgut Özal Tıp Merkezi'ne sevk edildi. Bu hastalarımızdan biri entübe durumdaydı. Onun da durumu stabil şu anda. Diğer hastalarımız da Eğitim Araştırma Hastanemizin diğer yoğun bakım servislerinde tedavilerine devam ediliyor. Şu anda olumsuz bir durum yok. Şu anda olayın meydana geldiği bölümde temizlik çalışmaları devam ediyor. Çünkü bir an önce yoğun bakım servisimizi tekrar hizmete almamız lazım. Ee, hasta yakınlarımız merak etmesinler. Kendilerine de zaten ulaşıldı, haber verildi. Ee, şu anda gerek Büyükşehir Belediye'mizin İtfaiye Daire Başkanlığı, gerekse diğer e, <clears throat> emniyet güçlerimizin e, olayla ilgili soruşturmaları devam ediyor. Olayla ilgili adli ve idari soruşturma süreci de başlamış durumda. Bundan sonraki e, süreçte olayın neden kaynaklandığı, e, kusur ve eksikliklerin neler olduğu tespit edilecek. Ona göre işlem yapılacak. Ben